Meryem teyze bunları gitmeden önce sipariş etmiş.
Bu ne ayol? Meryem Hanım da gitmeden burayı bostana çevirmiş ha.
Hiç değilse çevresindekilere zarar verecek şeyler yapmıyordu.
Nesrin, malzemeler yıkandı. Sen bir salata hazırlayabilir misin? İpekciğim biz onları daha sonra ekeriz.
İpek, gelir misin? İpek.
Çocuğu nasıl parmağında oynatıyor görüyorsun değil mi?
Sultan Hanım'la Selda Hanım duyarsa kıyametler kopar.
Duyarlarsa ne olacak? Hı? Yani Sinan'la İpek arkadaş olamaz mı? Siz bunlardan ne istiyorsunuz ya? Kimseye zararı olmayan kendi halinde bir kızcağız işte.
Ha. Yani bu evdeki insanlarla arkadaş olmak normal bir şey öyle mi? Aa, tamam. Tamam o zaman ben de gideyim Kerim Bey'le arkadaş olayım. Odasına girerim. Çay, kahve, muhabbet. Yani normal olan buysa tabii.
Ay yok. Vallahi yok, ben size laf falan yetiştiremeyeceğim. Meryem ablanın neden hastalanıp yataklara düşüp te memleketine gittiği belli oldu.
En doğrusunu yaparsın.
Günaydın kızım.
Günaydın. Sen niye bu kadar erken çıktın? Ben sen çıkarken uyanmıştım.
Ne yapayım kızım? Dün akşam Kerim Bey'den işittiğim onca laftan sonra hiç değilse işime laf gelmesin dedim.
En doğrusunu yapmışsın vallahi.
Şu bacak kadar kızın yüzünden koskoca adamın önünde ben rezil oldum.
Aman anne niye takıyorsun kafana? Ya iki gün unutulur gider.
Doğru. Kerim Bey unutur da o cadılar zor unuturlar.
Zamanı gelince ben o cadılara dünyanın kaç bucak olduğunu göstereceğim. Sen merak etme.
Annesi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim için en hayırlısı gidip müştemilata yerleşmek kızım. Orada çok rahat ederiz. Sen de dilediğin gibi girer çıkarsın, kimseler karışmaz.
Haklısın.
Ya zaten buranın müştemilattan ne farkı var? Şu rezilliğe bak.
E tamam haklısın diyorum işte. Şu tamirat işleri biter bitmez biz de oraya geçeriz. Hem İpek'ten uzak durmak lazım bu ara.
Ay aman kızım sakın üzerine gitme ha.
Da işte eğer senin susmana karşılık hala beni tehdit etmeye devam ederse o zaman hiç hoş olmaz.
Ya benim anlamadığım bir şey var. Bu kız madem her şeyi biliyordu da ne diye sakladı şimdiye kadar?
Aman canım niye olacak? Kimsenin ona inanmayacağını düşünmüştür. Ya da o küçücük aklında başka bir şeyler vardır.
Ama sen sakın bulaşma ha.
Yok merak etme sen.
Hadi aşağı inelim.
Sen git ben geliyorum.
Ay ama yeter artık. Allah aşkına dün yaşanan rezilliği bugün de devam ettirmeyin. Kime diyorum? Bakın bu sefer şans eseri kurtuldunuz. Bir daha gözünüzün yaşına bakmazlar. Kapının önüne koyarlar ona göre. Ama Fatma abla, yani sen İpek'in annesi yaşındasın. Biraz büyüklük göster Allah aşkına.
Sen biraz fazla konuşmaya başladın ha. Aklını kendine sakla. Hadi masayı hazırlayalım.
Hı. İpek sen de ekmekleri dilimler misin?
Kapıyı kapatıver.
Belli ki bıçaktan Kerim Bey'e bahsetmemiş. Yangını söylememden korkmuşlardır.
Seninle konuşmamız gerek Nesrin.
Tabii ne hakkında?
Babamın karakolda olduğu gece hakkında.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Anladığına eminim Nesrin. O gece neredeydin?
Zeynep hastaydı. Ben onun yanına...
Zeynep hasta filan değilmiş. Hatta hafta sonu olduğu halde şirkete gidip çalışmış. Gece de hastanede filan değil, evindeymiş.
Tuba Hanım, siz benden tam olarak ne öğrenmek istiyorsunuz?
Babamın çevresinde fazla dolaştığını düşünüyorum. O gece de arkadaşınla filan değil, babamla beraberdin.
Ya bakın benim karakolda ne işim olur ben anlamadım. Evet. Ya evet yalan söyledim. Ya Zeynep'le buluşup sinemaya gittik. Ama mecbur kaldım yani söylesem izin vermeyeceklerdi.
Bana yalan söyleme Nesrin. O gece birlikte geldiğinizi gördüm.
Evet, evet kendisiyle beraber geldik. Ben eve gelirken karşılaştık. O da sağ olsun beni eve kadar bıraktı.
Artık yeter Nesrin. Babamdan uzak duracaksın. Senin yüzünden başı belaya girdi. Annem bu olanların hiçbirini bilmiyor. Ve eğer öğrenirse senin için hiç iyi olmayacak.
Bakın babanızın başı neden belaya girdi ben bilmiyorum. Ama inanın benimle hiçbir alakası yok. Ayrıca niye sürekli babamdan uzak dur dediğinizi de anlayabilmiş değilim.
Senin yüzünden birini dövdü ve karakola düştü.
Ay hayır, yanılıyorsunuz.
İnkar etme Nesrin. Gözlerimle gördüm. Nesrin'den uzak duracaksın diye adamın birini tekmeliyordu. Ha bu arada tekrar söylüyorum Nesrin. Babamdan uzak duracaksın. Bu konuşulanları da sakın ona söylemeye kalkma. Senin için hiç iyi olmayacak.
Siz artık çok oldunuz ya. Bu ne böyle? Önüne gelen herkes beni tehdit edip sindirmeye çalışıyor.